Dişim ağrıyor. Öyle yaptım, dişim ağrıyor.
Vallahi bilmiyorum.
Ama buna göre bize atar. Evet, ben bakacağım, yani bilmem. Abuna bir şey indir, haber et.
Temiz kokmuş. Bekle, sıra yakacaksın dertli dertli.
Bu sezonda çiçek açmak.
Baby.
Zaten şimdi abi var, başka var.
Bağ evimde 10 tane yakın bir elma ağacım var. Normalde Ağustos ayında elmalar olması lazımken şu anda hepsi çiçek vermiş. Biraz şaşkınım. Bakımları olsun, sulaması olsun, gübresi olsun, her aşıları olsun hepsini yaptım. Ama ne yazık ki şu anda hepsi çiçek açmış. İnşallah çiçeklerimiz meyveye dönüşür de önümüzdeki ilerleyen aylarda elmalarımızı yeriz inşallah.
Peki bununla ilk defa mı karşılaşıyorsunuz böyle bir şeyle?
Evet, ilk defa karşılaşıyorum böyle bir şeyle. Şaşkınım yani. Bekliyorum ne olacağını.